MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Çağatay, Nisa'nın ağzının payını bakın nasıl tek tek verdi. MasterChef'te ortalığı karıştıran o anlar. Bakın bu haftanın birinci takım dokunulmazlığını kırmızı takım mı yoksa mavi takım mı kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavileri mi yoksa kırmızı takım mı destekliyorsun? Ve neden? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi asıl MasterChef bu hafta başladı diyebiliriz. Çünkü maalesef ki bir yedek belasıdır tutturdu başını gidiyor. Sürekli olarak bu sezon 8-10 tane yedek geldi. Aylardır bir kişi bile eksilmemişti. Ta ki bugüne kadar. Artık mavi takım kaptanlığının ekstra bir önemi var. Çünkü bir takım eksik yarışacak. Ve böyle haftalarda şefler yarışmacıları iyice sınayabilmek için çok elementli yemekler verip onları iyice de sıkıştırıyorlar. Ve eksik olan takımdaki yani kırmızı takımdaki bir kişi iki kişilik çalışarak bu eksiği kapatmaya çalışıyor. Ve bu genellikle maalesef ki çok zor oluyor. Bu hafta kırmızı takımın kaptanı Ayten, mavilerin kaptanı ise Cansu oldu. Fakat maalesef ki Ayten takımına çok fazla mukayyet olamadı. Takımı daha çok Çağatay yönetince bazen Ayten'e karşı taraftan taş da geldi. Kaptan sen değil misin? Neden bu yönetiyor? Gibi lafların altında kalmamak için bazen Ayten de kaptanlık yapmaya çalışınca kırmızı takımda çok ikilik çıktı. Ve bir kişi de eksik oldukları için maalesef bu haftanın ilk dokunulmazlığını net bir şekilde kaybettiler. Arkadaşım sence kırmızı takım kaybetmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.